Nazmiye teyze muradına erdi. M H P'li başkan imdadına yetişti. Umre'ye gitmek için ineğiyle vedalaşan Erzurumlu Nazmiye Yavuz'un videosu izleyenleri ağlatmıştı. Yaşlı kadına ulaşan M H P Erzurum İl Başkanı Adem Yurdagül, ineklerini satma, seni ve torununu Umre'ye ben göndereceğim dedi. Nazmiye teyze sevinç gözyaşlarına boğuldu.
Şimdi ya bir böyle sade bir sesle, natürel bir sesle, müziksiz e, efendim bir adam bir ilahi okuyordu. Arıyı arıyı bulsam izini. Sonra şiveyi de biraz düzeltti. Araya araya bulsam izini diye. E, neredeyse Peygamber Efendimiz'e, yani Efendimiz'e bir naat şeklinde bir ilahi söylüyor. Şimdi bu kadın da aşık olmuş ya. Ben o mübarek topraklara gitmek istiyorum. Peygamber Efendimiz'in efendim gezdiği, gördüğü, doğduğu, büyüdüğü o toprakları görmek istiyorum diye. Aşk bu. İneklerimi satacağım ama gene bu ziyareti yapacağım diye Umre'ye kafayı takmış.
Evet.
E, satılığa çıkartmış inekleri, fakat il başkanı hemen e, demiş ki ya ben seni Umre, he ya, ya ben seni Umre'ye götüreyim teyze, bırak davarlarını, şey ineklerini satma demiş.
Ne güzel, ne hayırlı bir şey yapmış değil mi?
Vallahi dünyalar onun olmuş. Çünkü aynı zamanda ineklerini de tabii e, gönlü orada da maişetini orada temin ediyor. Orada sütünü sağıyor, yoğurt yapıyor, peynir yapıyor, öyle de geçiniyor. Öbür tarafta da aşk kafasına vurmuş. Yani bu aşk öyle böyle bir aşka da benzemiyor. Manevi bir aşk. E, M H P'li il başkanı sahip çıkmış. Kendisini tebrik ediyoruz.